Aldık. İki dost biz bize kaldık. Bu hayattan bir ders aldık. İki dost biz bize kaldık. Bu hayattan bir ders aldık. İki dost biz bize kaldık.
Teşekkürler Armağan. Tebrikler Salih. Armağancığım çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizleri bilmiyorum ama çok keyifli bir düet izlediğimizi düşünüyorum. Gerçekten güzel bir sahne uyumu, iyi çalışılmış.
Teşekkür ederim.
Ben hemen öncesinde kısa bir bilgi vereyim. Bu eseri söylemeyi Salih her zamanki gibi düşündü. Düet yapacağız dedi. Biz kendisine Armağan'la düet yapar mısın diye sorduk. Çok isterim dedi. Ee, ve düete uygun bir şarkı bulmalıyım. İki erkeğin hikayesi olsun dedi ve bu şarkıyı buldu, getirdi. Bence cukta oturdu bu eser.
Çok teşekkür ederim.
Sa- Salih'in başarısı da burada zaten.
Evet.
İşte mutlaka YouTube'da bunu aramıştır. Nejat Alp'ten dinlemiştir. Zaten bu çok dinlenen bir şarkı YouTube'da. Ben hep bili- bir de benim <laughs> dinlediğim de bir şarkı. İşte bu başarı burada yani. Mesela gidiyor iki erkeğe yakışacak bir düet şarkısı seçiyor, onu buluyor, getiriyor. Vallahi bravo. Bravo yani.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de Armağan'a katılıyorum. Ee, çok güzel bir performanstı. Yüreğimize dokundu. doksan beş puan verdim.
doksan beş geldi. Ben bu arada Armağan'a da çok teşekkür ediyorum. Onu kısa bir süreliğine yine uğurluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Alkışlarımız Armağan için.
Başarılar, sağ olun.
Evet, Bülent Hanım nasıl buldunuz?
Şimdi böyle bir e, tiyatral ufak bir şey hazırlamışsınız. E, bir kere sunuz.
Hayır tabii ki.
Hayır tabii ki. De sarılıyorsun üstüne üstlük.
Ay sonra şarkının sözünde diyor ki Bülent'in, arkadaş oluyorlar.
Şarkının sonunda arkadaş oluyorlar.
Arkadaş olamazsın.
Benim gacımı kaçırdı, bitti.
Şarkının sonunda ne münasebet? Niye arkadaş oluyorsun?
Şarkının sonunda özür diliyor.
O a, kim diliyor?
Aldatan özür diliyor.
Kim diliyor?
Aldatan. Yani sevgilisini elinden alan özür diliyor bir mısra.
Aldatan kim? Evet. Ha.
Olmuyor.
Sonra kadın ikisini birden aldatıyor zaten de onlar kader ortağı oluyorlar.
Biz bize kalıyoruz. İki sanatçı arkadaş biz bize kalıyoruz.
O zaman idare edin birbirinizi.
Peki sevgili Can.
Ben çok keyif aldım. Ellerinize sağlık. Çok güzeldi. O <laughs> başındaki mizansen yine tam senlikti. Büyük büyük. Kocaman. Bir yere bağlanmayacak diye ödüm patladı ama e, mahcup oldum hakikaten. Çok güzel bir yere bağlandı. E, yani çok keyif. Ben doksan verdim.
doksan geldi Can Bonomo'dan Armağancığım.
doksan.
doksan. Sen nasıl buldun Armağancığım bütün bu düeti?
Ben çok beğendim. Bir tek Salih'in e, güldüğü yerleri sevmedim.
Güzel değil mi?
Ama o da anladığım kadarıyla şarkının şeyine kaptırdı kendini ama hani gülmeseydin o daha iyi bir performans olurdu.
Haklısınız hocam.
Ama hani Nejat Alp de bunu kendi galiba sahnedeki arkadaşıyla söylüyor. Ben severim, bir de bu şarkıyı severim. O yüzden
Çok güzel bir eser gerçekten. Evet. Çok teşekkürler. doksanda Armağan Çağlayan'dan geldi.
doksan.
Bülent Ersoy bakalım ne düşündü?
elli.
elli. Aa. Bülent Hanım.
elli?
Ama gerçekten mi Bülent Hanım?
Hayır olmadı.
Siz konuyu...
İnsanlara not vermem.
Bülent Hanım bu bir şarkı. Bu bir teatral bir sahne.
Ben vermem. elli. O kadar.
Peki Bülent Ersoy elli dedi ama ben izleyicimizin eee, bu konuda hassas davranıp Salih'e oy göndereceğini düşünüyorum. Ee, bu arada, bu arada, bu arada şunu da söyleyeyim. Bülent Ersoy hakkaniyet sahibi bir insandır. Her an oyunu değiştirebilir. Ee, küçük kızgınlıklar yaşanabilir.
Şimdi sen beni bağlıyorsun yani.
Estağfurullah. Öyle, öyle, öyle estağfurullah.
Bağlama iş yapıyorum diyorsun patron.
Hayır. Estağfurullah. Bu arada Salih'in oğlunun da bugün doğum günü, birinci doğum günü, ilk doğum günü.
Evet. Bu gece canımın doğum günü.
Ee, Baha'nın doğum günü arkada arkadaşlarıyla beraber kutlandı. Bakın öyle. Tabii bu saatte onun uyku saati olduğu için daha önce kutlandı ve Baha'ya çok güzel bir hayat diliyoruz. Çok güzel, mutlu, sağlıklı.
Evet. Abi onun için buradayım.
Onun için buradasın.
Onun yaşamı için, en güzel okullarda okusun diye, en güzel hayatlar yaşasın diye ben buradayım.
İnşallah, inşallah. Ah canım benim. Peki.
E sen benim elimi öptürmeye getirmedin Salih.
Peki. Uyuyordu o saatte, o yüzden Bülent Hanım şey yapamadı.
Aşağıda mıydı?
Evet.
Evet, evet.
Oy kurban olurum. Canım.
Kıyamazsınız diyorlar.
Sizin eşiniz, tarifiniz yok. Yok.
Bu numarayı sadece sana veriyorum yalnız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Haberin ola. Sadece. Hay-
Bakalım kaç gelecek? Ben diyorum Bülent Hanım.
hayatımın en büyük hatasını yaptım diyenler ve sana da elli verdim işte. Bu çocuğa da yüz veriyorum.
yüz geldi Bülent Ersoy'dan.
Hocam çok teşekkür ederim.
yüz geldi Bülent Ersoy'dan. Ben biliyordum zaten. Tebrik ederim. Çok iyi bir performanstı.
Çok teşekkür ederim herkese.
Eğer siz de desteklemek istiyorsanız Salih'e Kanal D nokta com nokta tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Tebrikler Salih.
Ortalama kaç oldu Osmantan?
Ortalamayı alalım. Ortalamayı da alalım. doksan üç nokta yetmiş beş gayet yüksek bir puan. Duygularımız, işte Popstar böyle bir program. Duygular çok yoğun. Her an ne olacağı, hiçbir zaman ne olacağı belli olmuyor. Heyecanlanıyoruz, kızıyoruz, üzüyoruz, gülüyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Kanal D ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Reklama girmiştik. Reklamlardan önce tabii ki bu bir canlı yayın sevgili izleyiciler. Her şeyi hepimizin ya da benim kontrol etmesine imkan yok. Gereksiz, gereksiz yere biplenmeler olmuş ben burada canlı yayındayken. Burada hiçbir şekilde kötü bir söz söylenmedi. İlgililere duyuruyorum. Kötü bir şey yoktu. Her şey çok nezaket içinde, güzellikle geçti. Bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Canlı yayındayken bir yere kadar kontrol edebiliyorum. Lütfen o bipi duyanlar bunu böyle bilsinler. Bakalım sırada kim var şimdi?
Kadir ve Recep yanımda. Muhteşem de bir şarkıyla bugün düet yapacaklar.